Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı Devleti. Avrupa üstünlüğünün kaybedildiği, uzun süren savaşlar ve sık padişah değişimleriyle özdeşleşen 17. yüzyıl Osmanlı Devleti için duraklama dönemi olarak da adlandırılır. 1533 İstanbul Antlaşması ile hukuki hale gelen Avrupa üstünlüğü yerine 1606 Zitvatorok Antlaşması ile mütekabiliyet yani eşitliğe bırakmıştır. Bir zamanlar devletin bel kemiği olan Yeniçeri Ocağı'nın eski nizamında olmadığı, 2. Osman'ın bizzat katıldığı Hotin Seferi'nde ortaya çıkmıştır. Doğuda sık sık karşı karşıya geldiğimiz Safavi Devleti ile 4. Murat döneminde Kasr-ı Şirin Antlaşması imzalanmış ve günümüz Türkiye-İran sınırları ortaya çıkmıştır. Bu yüzyılın ilk yarısında başlayan diğer önemli olay ise Girit Kuşatması'dır. 24 yıl süren kuşatma 1669'da anca sonlandırılmış ve Venediklerden Girit alınabilmiştir. Kuşatmanın bu kadar uzun sürmesi donanmanın da eski gücünde olmadığını gösterir. Ayrıca bu kuşatma sonrası süreçte Osmanlı